Oğulcan, tebrikler. Sezon sonu ve güzel bir performans. Sezon içinde çoğu maçlarda performanslarını izledik. Neler düşünüyorsun gelen şampiyonlukla ilgili?
Ya e, gerçekten hani en başta bütün takım arkadaşlarımı tebrik etmek istiyorum. Sonuçta bu bir takım oyunu. Herkes e, sonuna kadar çabaladı. Bütün e, terin son damlasına kadar herkes çalıştı ve sonuç olarak da şampiyon olduğumuz çok mutluyuz. E, ligdeki diğer takımları da ayrıca tebrik ediyorum. Sonuçta onların da herkesin bir hedefi var. Herkes bu hedef doğrultusunda çalıştı. E, onları da ayrıyetten tebrik ediyorum. Ama bizim için gerçekten e, lige çıkmak ilk hedefti ve şampiyon olarak ayrıyetten tamamlamak ikinci hedefimizdi ama ikisini hep gerçekleştirdik. E, ve e, bunun için de gerçekten çok mutluyuz. Umuyorum Eskişehir e, hentbol yeniden Eskişehir'e canlanacak. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Tebrikler. Sıcağı sıcağına kupa geldi. Neler hissediyorsun?
Çok teşekkür ederiz. Ee, bir sezon boyunca biz buna hazırlandık. Bu bizim hayalimizdi. En başından beri bizim yanımızda olan başkanımıza, yönetim ekibimize, teknik kadromuza, herkese çok teşekkür ederiz. Ee, sezon boyunca, bir yıl boyunca biz iyi bir hentbol e, seyrettirmek istedik. Eğer bunu başarabildiysek ne mutlu bize. Ee, ilk şampiyonluğumuz hayırlı olsun. Eskişehir'de bir hentbol kültürü var. Bunu temsil etmek e, bizim için çok önemli. Her şey için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz, biz teşekkür geldi. Neler hissediyorsun?
Çok mutluyuz. Sezon başından bu yana çalışmalarımızın hepsi emeği karşılığını aldı. Bütün takım arkadaşlarım ve yönetim de arkamızda bulundu. Çok mutluyuz. Zaten beklediğimiz sonuçlardan biriydi ama birazcık daha erken gelmesi bizi daha da mutlu etti. Herkesin eline sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ercan merhaba.
Merhaba.
Ee, kupa geldi. Neler hissediyorsun?
Bu sene çok çalıştık, çok inandık, başardık. İnşallah ilerleyen senede daha iyi işler yapacağımıza inanıyorum. Şimdi mutluyuz, sağ olun.
Teşekkür Evet Adnan, mevkiin itibariyle bu sene de gene bayağı bir hırpalandın ama sonunda kupa geldi. Neler düşünüyorsun?
Evet. Ee, çalışmadan olmuyor öncelikle. Lige başlamadan önce bir söz verdik. İlk söz Süper Lig'ti. İkincisi şampiyonluktu. İkisini de kazandık. İşin en güzel kısmı bu yıl kendi evimizde maç kaybetmedik. Sadece beraberlik var. Evimizde namağlup e, şampiyon olduk. Kupa hedefimizdi zaten aldık. Ee, çok mutluyuz. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Herkese çok teşekkür ediyorum. Size de Ömer abi, Mesut abi çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, kupa geldi. Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum. Zorlu bir süreçti, uzun bir süreç oldu. Ama sonunda hedeflediğimiz gibi şampiyonluğu elde ettik. Takım arkadaşlarım ve teknik ekibi çok tebrik ediyorum. Şampiyon olduğumuz için çok mutluyuz.
Teşekkürler. Ee, Ormanspor'un genç oyuncularıyla birlikteyiz. Ee, arkadaşlar evet, e, maçlarda son zamanlarda özellikle ikinci yarıda iyi süreler aldınız ve bu süreleri iyi değerlendirdiniz. Kupa geldi. Neler hissediyorsunuz?
Abi çok çalıştık, çok çabaladık. Ee, abilerimiz olsun, e, hocalarımız olsun hep bize destek oldular. Onlar sayesinde buralara geldik. Hepsinden Allah razı olsun. Güzel bir sezon geçirdik. Herkese çok teşekkürler.
Evet Soner.
Abi öncelikle çok mutluyuz şampiyon olduğumuz için. Bu da yani gençler olarak ilk şampiyonluğumuz böyle bir şeyde. İnşallah devamı da gelecek. Çok mutluyuz. Hocalarım sayesinde de başarıya ulaştık.
Evet İlkay.
Ee, kariyerimize böyle başlamak gerçekten çok önemli bir an oldu bizim için. Çok güzel oldu. Antrenmanlarda çok çalıştık gerçekten. Hocalarımız bize yardım etti, abilerimiz çok yardımcı oldu. Bu da bizim için güzel bir an oldu.
Teşekkürler. Uğur, sen neler düşünüyorsun?
Kariyerimizdeki ilk başlangıcımızda şampiyonlukla e, sonlandırmış olduk. E, Tolunay Hocam, Fatih Hocam ve diğer teknik ekipten çok teşekkür ederim. E, çalışmalarımızı e, devamını diliyorum.
Teşekkürler. Evet Furkan Balzar. Son üç maçtır bayağı bir süreler aldın.
Evet.
Neler hissediyorsun?
Çok mutluyum. Şampiyon olduk ayrıca. Arkadaşlarımın dediklerine katılıyorum. Hepimiz çok çalıştık. Bunun için çok emek verdik. Ve sonucunu çok güzel aldık. Bunun için de çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ederim. Abilerime, tüm hocalarıma çok teşekkür ediyorum.
Evet Farzat, şampiyonluk geldi. Neler düşünüyorsunuz?
Hocam ne düşüneceğiz? Çok iyi, inşallah bu duyguyu herkese şey yaparım. Çok güzel bir duygu. Yorulduk. Sonra bir maçımız kaldı. O da önemsiz bizim için.
Kupa geldi sonuçta.
Bir şey yok.
Sadi ne der? Sen bir çevir bize, translate yap.
Şimdi میگه قهرمان شدیم.
خیلی خیلی خوشحالم.
Çok mutluyum diyor.
انشالله که این قهرمانی واسه ormanspor devam باشه.
Bu kahramanlık inşallah devamı olur Süper Lig'de de.
Or Tamamdır.
Evet.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Konya ekibiyle birlikteyiz sevgili izleyiciler. Ee, şampiyonluk geldi. Neler düşünüyorsunuz?
Devre arasına geldik ee, ve takıma çok büyük katkılar sağladığımızı düşünüyorum. Ee, şampiyon olacağımız belliydi ve başardık, inandık ve şampiyon olduk. Ee, son maçımızda Hatay'la inşallah güzel bir şekilde onda oynayacağız ve sezonu kapatacağız. Her şey çok güzel olacak.
Teşekkürler. Evet Kasımcan, kısaca senden de alalım.
De, yani aynı Muammer dediği gibi işte devre arasında geldik. üç dört aydır buradayız. Elimizden gelen her şeyin en iyisini yaptık. Şampiyon olduk. Elimizin hakkını aldık çok şükür. İnşallah Hatay maçında sakatlıksız kazasız bitirip bunu kapatmak istiyoruz.
Tamamdır. Teşekkür. Şampiyonluk geldi. Neler hissediyorsun?
Şampiyonluk geldi.
Büyük de katkın var.
Sağ olun. Yaklaşık Temmuz ayının ortalarına, Ağustos, Ağustos ayının başlarına başladık çalışmalara. Zor bir süreçti bizim için. Fikstür avantajını kullandık. Çok çalıştık. Kazanmasını bildik. Çok güçlü rakip, rakiplerimiz vardı. Az puan kaybederek, az hata yaparak sezona yaydık bunu. Bütün arkadaşlarıma, hocalarıma, teknik ekibe teşekkür ederim. Kazanmayı bildik. Kupa Eskişehir'e geldi. İnşallah devamında getireceğiz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederim. Geldi. Neler hissediyorsun?
Evet, zor bir süreçti. Bu pandemi dönemi dünyayı sallayan bir süreçti. Gerçekten sporcular için de normal şey için de zordu. Ama atlattık bunu da güzel bir şekilde. Zorlu bir süreci hep beraber başarıyla bitirdik.
Evet Gürkan, Kübra ile birliktesiniz. Onlar da mutlu, sen de mutlusun.
Evet.
Ee, onlar Süper Lig'de kaldı. Siz de e, Ormanspor'da Süper Lig'de neler hissediyorsunuz?
Şimdi sezon başından beri çok çalıştık. Ee, zorlu süreçti bizim için. Ee, her şey gönlümüzce oldu. Zaten e, sezonun başından beri istediğimiz şampiyonluktu. Bunu da layıkıyla tamamladığımızı düşünüyorum. Ee, Süper Lig'de daha iyi işler yapacağımıza eminim. Herkese buradan teşekkür ederim.
Evet.
Herkesin emeğine sağlık.
Kübra, sen de saha kenarında bütün maçlara neredeyse geldin elinde, elinden geldiğince. Neler hissediyorsun?
Ee, takım gerçekten her maçta ayrı bir güzel mücadele ortaya koydu. Ben e, tüm takımın eline, emeğine, yüreğine sağlık diyorum. E, Süper Lig'de de inşallah istedikleri yerde bitirebilirler. Tüm takıma ve antrenörlere başarılar diliyorum.
Teşekkürler.